Merhaba arkadaşlar, yazım kuralları dersimizin ikincisine hoş geldiniz. Kalan maddelerimizi beraber devam edeceğiz. A diyor, bir özel adla birlikte kullanılan mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. Yunus Emre Mahallesi, Atatürk Bulvarı, Zafer Meydanı, Nene Hatun Caddesi gibi. B maddesine bakalım. Saray, köşk, han, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının tüm kelimeleri büyük harfle başlar. Topkapı Sarayı, Çankaya Köşkü, Horozlu Han, Galata Köprüsü gibi. C maddesine baktığımız zaman da yer bildiren özel isimlerin kısaltmalı söyleyişi söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük harfle yazılır. İstanbul Boğazı demez, Boğaz'dan der. Güzelcehisar'dan demez, Hisar'dan der. Yapılı Köşk demez, Köşke der. D maddesine baktığımız zaman kurum, kuruluş ve kurul adlarının her biri büyük harfle başlar. Türk Dil Kurumu, Devlet Malzeme Ofisi, Yeşilay Derneği gibi. E maddesine baktığımız zaman kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Medeni Kanun, Telif Hakkı Yayın ve Satış Yönetmeliği, Türk Bayrağı Tüzüğü gibi. F maddesine baktığımız zaman kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik, makam sözleri, asılları kastedildiğinde büyük harfle başlar. Örneğimize baktığımız zaman da bu yıl meclis erken açılacak. Meclis derken orada TBMM'yi kastettiği için meclisin ilk harfi büyük harfle başlar. Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü kurumun sayfasında tanıtıldı. Buradaki kurum sözcüğü aslında TDK demek isterken kurum diyor. O yüzden nedir burada? Büyük harfle başlıyor. G maddesine baktığımız zaman kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. Sinekli Bakkal romanı büyük harfle başlıyor. Kiralık Konak, Resmi Gazete, Hürriyet, Sabah, Kaplumbağa Terbiyecisi vesaire. Bunların hepsi nedir? Büyük harfle başlar. Not diyelim. Notumuza bakalım. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo isimleri büyük harfle başlamaz. Mesela Milliyet Gazetesi'ne baktığımız zaman Milliyet Gazetesi'nin G'si küçük harfle başlar. Çünkü gazete özel isme dahil değildir. Türk Dili Dergisi, dergi ismi özel ada dahil olmadığı için burada küçük harfle başlamış. Halı Dokuyan Kızlar tablosu da yine aynı şekilde.
Yalnızca ilk harfi büyük yazılan özel adlarda kullanılan ve, yahut, veya, ile, ki, dda sözleriyle mı, mi, mu, mi soru eki küçük harfle başlar. Mai ve siyah, Ferhat ile Şirin, Vatan yahut Silistre gibi. H maddesine bakalım. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma, kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü, Öğretmenler Günü gibi. I maddesine baktığımız zaman tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Milli Mücadele, Yontma Taş Devri, İlk Çağ, Tanzimat Dönemi gibi. İ maddesine baktığımız zaman özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bu eklerden sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Örneğe bakalım. Asyalılık, İstanbullu, Avrupalı, Malatyalı, Ayşeler, Türkçenin gibi. Notumuza bakalım. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Avro, lira, dinar, kuruş. Notumuza bakalım. Özel adların yerine kullanılan o zamiri büyük harfle başlamaz. Bu işi başarmamıza o da katkıda bulundu. Örneğine baktığımız zaman o kişi zamiri büyük harfle başlamamış. Yer, millet ve kişi adlarıyla kullanılan birleşik kelimeler sadece özel adlar büyük harfle başlar. Malatya kayısısı, Hindistan cevizi, İngiliz anahtarı, Van kedisi gibi. Diyor ki mesela yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerle sadece özel adlar büyük harfle başlar. Mesela Malatya kayısısı K küçük harfle başlıyor. Hindistan cevizinin C'si küçük harfle başlıyor. İngiliz anahtarının